Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Geometry Dash oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda engelleri aşıp e, sona ulaşmaya çalışıyorsunuz bu oyunlardan. Şimdi biz bir tanesine girelim. Mesela Tero, Theory of şey girelim. Oha lan zormuş. Yuh. Ben bunu nasıl geçeceğim? yüzde üç yaptım zaten. Mesela e, şey var, nerede lan o? Heh, Finger Dash. Bunu da biliyorum ben, seviyorum. Güzel. Hmm. Şarkısı güzel bunun ama. Baksanıza. Biraz ses açalım. Dur dur dur. Oy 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 oy. Hadi bakayım. Hop. Oy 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 oy. Oy oy. Oy oy oy. Oy oy abi oha. Çok zor. Abi oha. Nerelere geldik aman aman ya. Bu kadar zor muydu lan bu? Bir dakika, orada basılı tutacaktım. Ben niye öldüm orada? Hoppala. Abi bu oyunu yaparken elim terliyor ya. Niye öyle oluyor ben de anlamıyorum. Abi niye öldük? Neyse çıkalım. Başka neye girelim? Bir de ben bunu biliyordum. Bir dakika. Nerede o? Club Step. Ha. Elektrodynamics oynayalım. Bunu da eskiden oynuyordum. Ha ya bak çok zor işte bu. Bu bayağı zor. Yani.
Exo Hexajump for Guinea. Aha. Oha, ne güzel lan. Müzik de aynı şeye benziyor, baksana. Böyle olduğuna benziyor. Sanki bu yere uygun yani müziği. Zaten Roblox Roblox buna göre müzikler seçiyor, ayarlıyor yani. Bu oyun çok emek verilmiş bir oyun. Arkadaşlar, bu oyun çok emek verilmiş. Bence bu oyunu yani kaybettiğinizde hakaret etmeyin. Çünkü zaten sonsuz oynama hakkınız var. Çok güzel bir oyun. Çok mantıklı, el çalıştıran. Mesela bakın, ben kaybettim. Arkadaşlar, bakın, bir de bunun Sub-Zero versiyonu var. Bir de ona girelim. Press Start yazıyor. Buna bakalım. Oo, şarkı güzel. Oha, ne güzel lan. Şarkıya gel. Oy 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 oy. Oha, ters gidiyoruz. Aha, uçak. Dikkat dikkat. Şöyle şu çizgileri takip edelim. Ölmeyelim. Burası neresi? Aman aman, nerelere geldik daha? Old day. Old day. What? Old day ne demek? Eski gün demek herhalde. Old day. Day gün demek ya. Hey, hop. Bala. Ha, buraya geldik. Burası ne? Aha. Lan ben burayı biliyorum. İkinci yeri de var. İkinciyi de yaptıktan sonra bitiyor. Oğlum, continue sonradan geliyor lan. Oh my god. Oh my god. Aha, alttan. Hop, üstten geldi arkadaşlar. Evet. Geçtik.
Abi konuşan olmaz mı?
Evet arkadaşlar, geçtik. Evet arkadaşlar. İlk başı bitirdik. Şimdi Nock em'e geçiyoruz. Oha, bu ne lan? Ay, şarkısı çok kötü. Nock em'in. Bu ne lan? Oha.
Tamam. Oha. Oha. Şöyle geçelim. Oha, zor geçtim. Aha. Hoppala. Aşağı. Yukarı. Hop bir. İki. Üç. Dört. Bayağı geçtik. Knock em out. Aha. Of, yüzde seksene kadar geldik. Ben bunu bitireceğim. Benim aklımda kaldı. Of. Yüzde seksen ne ya? Benim bunu bitirmem gerek. Yüzde seksen, yüzde yüzü yapmam gerek. Hadi bakayım. Aha. Hop alt, hop üst. Az kala ölüyorduk orada. Aha. Knock em out. Bitirdik lan. Abi elim ayağıma karıştı. Abi nefesim daraldı. Knock em out da bitti. Knock em de bitti. Arkadaşlar. Yemin ederim çok zorlandım. Ay nefesim. Nefesim daraldı.
Arkadaşlar çok zordu. Çok zordu, yemin ederim bak. Başım dönüyor. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, bugün videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar yemin ederim yani ellerimle oynuyorum, nefesim daraldı ya. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bu ne lan? Ne oğlum? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok emek verdim bu yeri geçmek için Nock em'i. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.